Emre, bir tanem çok özledim seni annem. Gel güzel yavrum benim. Çok özledim seni annem. Nasılsın anneciğim, iyi misin?
İyiyim.
Üşüdün mü? Hadi üşüme, geç içeriye. Vedat bir dakika, nereye? Vedat ben burada oturacak değilim herhalde. Halimi görüyorsun değil mi?
Niye? Ev güzel, ev müstakil. Hep müstakil bir ev isterdin, otur işte.
Vedat saçmalama. Bizim sokakta Şeref apartmanı var. 3. katı boşmuş. Orayı al bize, düzgün bir şekilde oturalım.
<laughs> Oldu güzelim, oldu. <laughs> Kızım ben sana şahane bir daire verdim. Bitti.
Vedat verdin de ev yok. Evi mühürlediler, evim yok benim artık. Beni çıldırtma, zaten verdiğin 3 kuruş nafakayla geçinemiyorum.
Ne yapacağım be Burcu? Kısmet işte. Şans. Çalışırsın, bir işe girer çalışırsın. Hem ben Emre'nin velayetini de alacağım. Rahatça çalışırsın. Tamam? Hadi eyvallah.
Vedat, Vedat saçmalama, böyle olmaz. Vedat Allah belanı versin Vedat. Ne yapacağım şimdi ya? Hakim Hanım, girebilir miyim?
Giremezsiniz. Kimse yok mu dışarıda?
Yo, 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 sakin olun Hakim Hanım. Size çok önemli bir şey göstermem gerekiyor. Bir saniye, bana çok kısa bir zaman verin. Bakın, bakın. Tamam mı? Etkileyici oldu mu? İnanır mı sence?
Ne bu?
Yeşim'in Murat Bey oynadığı oyunlardan sadece biri. Bu videolardan elimde bir sürü var. Kapkaça uğradığı yalanı mesela. Yalan parayla tuttu o kapkaççıyı. Kapkaça falan uğramadı Yeşim.
Niye bana bunları gösteriyorsunuz? Neden? Bir menfaatiniz olmasa buraya kadar zahmet etmezdiniz. Neden?
Hakim Hanım, velayet davasını reddedin. Nafakamı 2 katına çıkartın. Ben de bu bütün videoları size göndereyim. Boşanma davanızda gerçekten çok işinize yarar. Evet. Ne diyorsunuz?
Tamam, kabul ediyorum.
Gerçekten mi?
Evet, evet, hepsini bana yollayın.
Tamam. Hemen gönderiyorum. Ya kesin değil mi? Vazgeçmezsiniz.
Bana güvenmiyorsan çık git.
Yo yo, ben öyle o anlamda şey yapmadım. O anlamda demedim. Hemen gönderiyorum.
Ev keşke sadece senin adına olsaydı ya. Hiç ona vermeseydin.
Yine vermeyeceğim hayatım. Merak etme, ona hiçbir şey vermeyeceğim.
Nasıl yapacaksın? Hakları var.
İstanbul'un en iyi avukatlarından biriyim ben. Hatta en iyisiyim. Allem edeceğim, kallem edeceğim. Güzide hakkı olan payının binde birini bile alamayacak.
Dımdızlak bırak onu. Bir kuru maaşa kalsın, hatta o bile kalmasın.
Video çekiyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Öykü. Öykü gel anneciğim gel. Emre sen de gel oğlum Emre.
Gel, Burcu teyze video çekiyor.
Gel kızım benim.
El sallayın.
Merhaba.
Tamam, çok güzel oldu. Bu da tamam. Çok teşekkür ederim Hakim Hanım. Son videoyu da gönderdim.
Anne.
Tamam Burcu Hanım. Konuştuğumuz, anlaştığımız gibi.
Peki, iyi günler.
Anne kim bu kadın?
Öf, önemli değil.
Sana video geliyor sürekli. Bir baksana şuna.
Allem edeceğim, kallem edeceğim. Güzide hakkı olan payının binde birini bile alamayacak.
Üzgünüm Yeşim. Seni çok pis sattım. Ama çok para ettim be güzelim.
Burcu, ne bu hali?
Yeşim sorma, karakoldan geliyorum.
Karakoldan mı? Ne oldu?
Telefonum kayıp.
Nasıl kayıp?
Telefonum kayıp, Yeşim çalmışlar herhalde. Ben ne yapacağım ya? Ben bu yoklukta bir daha telefon nasıl alacağım Yeşim? Allah kahretsin, her şey üst üste geliyor ya.
Dur gel içeri gel. Gel.